Hepimiz cildimizin daha parlak ve canlı görünmesini isteriz ancak bu noktada tükettiğimiz besinler devreye girer. Özellikle rafine şeker, sağlıksız yağlar, aşırı tuz, alkol ve hatta kafein içeren besinler vücudumuzdaki önemli proteinleri tahrip eder. Bu durum vücudumuzun susuz kalmasına yol açar ve bundan ilk nasibini alan maalesef cildimiz olur. Peki hangi yiyeceklerden uzak durmalıyız ve hangilerini daha çok tüketmeliyiz? Bu videomuzda bunların cevaplarını bulacaksınız. Lütfen videomuza başlamadan önce kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Tükettiğimizde cildimize zarar verecek ilk şey şeker tüketimi. Artık hepimiz şekerin ne kadar zararlı olduğunu biliyoruz. Kilo alımından, kırışıkların oluşmasına ve cildinizin sarkık kalmasına kadar birçok zararı var. Çok fazla şeker tüketmek glikasyon denilen bir işleme sebep olur. Bu işlem vücuttaki proteinlere ve lipitlere zarar verir ve cildinizin kollajenine zarar verir, kırışıkların gelişimini teşvik eder. Çünkü proteinler ve lipidler cildin sıkılığından sorumludur. İkincisi, trans yağlar cildinizdeki kan akışını zayıflatır. Fast food, kızarmış yağlar, margarin, konserveler ve tüm abur cuburlar trans yağ içerir. Trans yağlar sadece kalp hastalığı riskini artırmakla kalmaz, aynı zamanda damarlarınızı sertleştirir. Bu durum derideki kan akışını zayıflatır ve erken yaşlanmanıza neden olur. Üçüncüsü, fazla tuz dehidrasyona sebep olur. Peki bu ne demektir? Tüm vücudun su tutmasına neden olan ödeme yol açıyor. Ayrıca hücrelerin küçülmesine neden olarak susuzluğa yol açar. Vücut susuz kaldığında cilt kırışır ve daha erken yaşlanırsınız. Dördüncüsü, işlenmiş etler. Bunlar da dehidrasyona neden olur. Birçok kişi tarafından sevilen sosis, pastırma ve şarküteri etlerde çok miktarda tuz ve koruyucu madde bulunur. İşlenmiş etlerin tüketimi dehidrasyona neden olur ve iltihaplanmayı tetikler. Ayrıca bu ürünler vücuttaki C vitamini miktarını düşürür ve bu da kolajen oluşumu açısından çok önemlidir. Bunun yerine et tüketimini azaltın ve sebzeli sandviçler tercih edin. Beşincisi, kızarmış patatesler. Bunlar vücudunuzdaki önemli mineralleri azaltır. Patates vücudumuzun içine girdikten sonra anında şekere dönüşür. Özellikle yüksek yağlarda kızartılan patatesler ve yiyecekler serbest radikalleri serbest bırakır, bu da ciltte hücresel hasara neden olur. Patatesi en zararsız şekilde tüketmek istiyorsanız ya haşlayın ya da fırında pişirin.
6. Kahve ve kafeinli içecekler. Bunlar da cildinizi kurutur. Kafein vücudunuzu susuz bırakır ve nem eksikliğine neden olur. Bu durum cildinizi kuru ve kırılgan bir hale getirir. Bu durumu çözmenin basit bir yolu var. Tükettiğiniz her kahve için sadece bir bardak su için ve cildinizi nemlendirmeyi unutmayın. 7. Baharatlı yiyecekler kızarıklık ve şişkinliğe neden olur. Baharatlı yiyecekler kan damarlarını genişletir ve cildinizin erken yaşlanmasına sebep olur. Baharat tüketimi sağlıklı görünse de bu konuda ciddi dikkat etmeniz gerekiyor. Düzenli baharat tüketimi alerjik reaksiyonlara neden olur ve şişkinliğe veya kalıcı kızarıklığa neden olur. 8. Mangal kömüründe pişen etler cilde zarar verir. Siyah ve kömürleşmiş olan et vücuda ciddi anlamda zarar verir. Bu durum cildiniz için kolajen gibi temel özellikleri bozabilir ve yaşlı bir görünüme yol açar. Mangal yaparken siyahlaşmış etten uzak durun. 9. Sağlıklı yağlar tüketin. Sağlıklı yağlar sağlığınız ve cildinizin gençliği için çok önemli. Bunun dışında deride inflamasyonu azaltmak, saçlarınızın sağlıklı uzamasını ve diğer avantajların yanı sıra cilt hücrelerindeki su kaybını azaltacak güçlü hücre zarları kurar. Cildinizi korumak için somon, avokado, siyah, koyu yeşil yapraklı sebzeler, fındık ve kuru yemiş ve Hindistan ceviz yağı gibi sağlıklı yağlar daha önemli. Evet, cildinize zarar veren ve yaşlanmayı hızlandıran besinlerden bahsettik. Şimdi tam tersi olan ve yaşlanmayı geciktiren besinlerden de bahsedelim. Ne dersiniz? Evet, cildimiz çevresel etkenler ve genetik özellikler nedeniyle bir süre sonra yaşlanmaya başlıyor. Gün içerisinde yapmış olduğumuz yanlış beslenme ya da zararlı alışkanlıklar da cildimizin yaşlanmasını hızlandırır. Biraz önce bunlardan sizlere bahsettik. Cildinizin yaşlanmasını yavaşlatmak, hatta durdurmak isteyenlerdenseniz bu önerilere kulak vermeniz önemli. Size önereceğimiz bu besinlerle cilt yaşlanmasını ve kırışıklık oluşumunu geciktirerek yıllara meydan okuyabilirsiniz. Peki ne yapmamız gerekiyor? Kesinlikle genç görünmek için kozmetik ve ilaçlardan medet ummakta doğal ürünler bizlere gerçek gençlik iksirini sunuyor. İçinde vitamin, antioksidan ve omega 3 barındıran besinler tüketmek cildinizin yaşlanmasını ve cildinizde kırışıklık oluşumunu ertelemeniz mümkündür. İşte yaşlanmayı geciktiren 10 besinimiz. 1. Zerdeçal. Anti-aging etkisiyle cildi gençleştiren zerdeçal, bağışıklık sistemini güçlendirdiği için hastalıklardan korunmaya da yardımcı oluyor.
Ayrıca hafızayı güçlendirmek ve öğrenme becerisini artırmak gibi özellikleri de var. Kilo vermek ve ödem atmak isteyenlere de yardımcı olduğunu söyleyebiliriz. Aynı zamanda diyabetle savaş verenler için de çok güçlü bir silahtır. Zerdeçalı baharat olarak yemeklerinizi lezzetlendirmek için kullanabilirsiniz. Yemeklere zerdeçalla birlikte karabiber de atarsanız bu ikili bir araya gelerek emilimi artıracağı için zerdeçalın faydalarını daha hızlı görebilirsiniz. 2. Su. Su yaşlanma karşıtı etkisiyle her daim genç görünen ciltlerin en önemli sırrı. Siz de yıllara meydan okumak istiyorsanız günde 2,5-3 litre kadar su içmeyi ihmal etmeyin. Eğer bir türlü su içme alışkanlığı edinemiyorsanız bir sürahi suyun içine salatalık, nane, limon veya çubuk tarçın atarak suyunuzu daha keyifli bir şekilde tüketebilirsiniz. Kahve tükettikten sonra da 2 bardak kadar su içmeniz gerekir. Kahve suyla desteklendiğinde cildinizi gençleştirir. 3. B12 içeren hayvansal gıdalar. B12 vitamin içeren gıdalar çok güçlü bir anti-aging etkisine sahiptir. Özellikle somon gibi soğuk deniz balıkları B12 açısından oldukça zengindir. Hayvansal gıdalar dışında başka besinlerden B12 vitamini almamanız mümkün değil. Bu sebeple hayvansal gıda tüketimi çok önemli. 4. İşkembe ve kelle paça çorbaları. Kolajen bakımından zengin besinleri tüketmek cilt güzelliğine çok önemli katkılar sağlar. İşkembe ve kelle paça çorbaları da kolajen açısından zengin olduğundan her daim genç görünmek isteyenlerin diyet listesinde mutlaka yer almalı. Eğer tansiyon ve kalp rahatsızlığınız yoksa haftada birkaç kez bu çorbaları tüketmenizde fayda var. Bu çorbalardaki yüksek kolajen oranı sayesinde cildiniz sıkılaşır ve gençleşir. 5. Ceviz. Tam anlamıyla bir omega 3 deposu olan ceviz, cildinizi besler ve cildinizin esnekliğini korur. Böylelikle yaşıtlarınıza kıyasla kırışıklıklarla daha geç karşılaşırsınız. Ayrıca hafızayı güçlendirir ceviz. Kalp ve damar sağlığınızı korur ve beyindeki kan akışının sağlıklı bir şekilde gerçekleşmesine yardımcı olur. 6. Yumurta. Kahvaltılarımızın vazgeçilmezi yumurta, kolajen ve elastin bakımından oldukça zengin bir besin olarak listemizdeki yerini alıyor. Böylelikle cilt kırışıklıklarını önlüyor ve yaşlanmayı geciktiriyor. Yumurta içerdiği kök hücreler sayesinde cildin daha pürüzsüz görünmesini sağlıyor ve cildinizi yeniliyor. Erken yaşlanmak istemiyorsanız her gün kahvaltı sofranızda bir adet yumurta koymayı ihmal etmeyin.
7. Yaban mersini. Mineral ve vitamin açısından çok zengin olan yaban mersini aynı zamanda çok iyi bir lif kaynağı. Etkili bir antioksidan olduğu için cildinizin daha genç görünmesine yardımcı olur. Diyabetliler de gönül rahatlığıyla tüketebilir. Çünkü diğer meyve ve sebzelere göre yaban mersininin şeker oranı oldukça düşüktür. 8. Avokado. Çok iyi bir E ve B vitamini kaynağı olan avokado, cilt sağlığı için özellikle kremlerde uzun yıllardır kullanılıyor. Cilde nem kazandırıyor ve sık tüketildiğinde cildinizi gençleştiriyor. Eğer kırışıklıkların önüne geçmek istiyorsanız sofranızda avokadoya düzenli olarak mutlaka yer verin. 9. Domates. Tüm öğünlerinize rahatlıkla dahil edebileceğiniz bir besin olan domates de cildinizin daha parlak ve genç görünmesine fırsat tanır. İçindeki C vitamini cildinizi diri tutmaya yardımcı olur. Ayrıca likopen içerdiği için güneşin zararlı ışınlarına karşı cildinizi korur. 10. Dolmalık biber. Kırışıklık karşıtı bir besin arıyorsanız dolmalık biberi listenizin üst sıralarına yazabilirsiniz. Hem C vitamini kaynağı olduğu için hem de kolajen üretimindeki katkı sağladığı için cildinizi gençleştirir. Ancak satın alırken olgunluğuna dikkat edin. Çünkü olgun ve canlı renkli dolmalık biberlerde C vitamini oranı çok daha yüksektir. Evet, artık hangi besinleri tüketmemiz gerektiğini sanırım çok daha iyi anladık, değil mi? Lütfen başkalarının da yararlanabilmesi için videomuzu beğenmeyi, videomuza yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hepinize sağlıklı bir yaşam diliyoruz. Hoşça kalın.